Ham dostlar, gördüyünüz kimi oyun açıldı. Yəni oyunun hər şey açıldı. Ə, hər şeydə bilərik. Saat 14:00 demişdi Azərbaycan saati ilə, amma indi saat gördüyünüz kimi 9:22-dir. Oyun işləyir. İndi sizinlə bir top ataq. Açdıq, gürəndəxacaq. oynayacak diye Barcelona'dan astı ve tüm top. Hmm, size indi ben takımımı göstereceğim. Bunun e, trafik var. Böyle onu tekrar dönüp tekrar dönüp basın. Çok iyi Aynen Halaya ah, Şimdi Şimdi gidiyoruz Komandamı göstereceğim Bakın Belə Komandam belədir Burada da da içindir Komandam belədir hmm, Dostlar gidip rahat az oynaya bilirsiniz Bura etkinlikler de gəlib İspanya'ya gidiyor mesela Buradan bir gol atmağa gəldik. Nə olacaq? Bir dəna qızıl top verir. Yaxşı. Bunları keçə-keçə qızıl topları burdan isə <coughs> antrenorla kasa bilərik. Və bu qədər sağ olun dostlar.